İnanmıyorum. Dilan. Gel gel, elindekini bırak bir gel yukarı, bak ne var.
Ne oldu kız?
Bir gel. Gel gel.
Ne oldu?
Gel, şok olacağım.
Ne oldu?
Kapıya geç, kapıya.
Engin. Ana. Alayım.
Çok ağır.
Ay.
Allah Allah.
Ay.
Allah.
Aysun. Ne yazmış?
Her işinde mükemmel yapmazsın be canım kardeşim.
Ay Engin, ben de seni çok seviyorum. Oy çok ağır. Dilan Diamond'dan. Engin. Engin neydi sen? Bunu nereye koyayım ben?
Şu tarafa geç, şu tarafa. Allah Allah.
Allah Allah Allah. Ana. Aysun.
Vallahi diyecek kelime yok.
Teşekkür ederim Engin. <laughs> Teşekkürler.